Ben Selo. üç iki bir, işi bitir.
Üç iki bir bitir işi. Bu rapim iyi ve bitirici.
E, tabii ki efendim, e, biz de yaptığımız işi bitirmekle ünlüyüz. Şimdi size farklı bir resim tekniği göstereceğim. Tamam, ben ressam değilim ama mimaride biz mümkün olduğu kadar hep çizim tekniklerini kullanıyoruz. Şimdi hayal et, bir resim var ve onu duvara yapmak istiyorsunuz. Duvara çizmek istiyorsunuz. Ne mi yapacaksınız? Tabii ki basit. İşte bu şekilde bir çıktı alarak, yani tam bu şekilde bir çıktı alarak karelere bölüyorsunuz. Ve bu kareleri duvarda kendinize göre işaretliyorsunuz. E, biz bir, tabii birazcık da mimarlığın verdiği bazı aletler sayesinde o kareleri e, çizmektense lazerle duvarda onu göstermeyi tercih ettik. Bakın, aman aman yıkacağım biliyorum ama sakin olun efendim. Her yere e, kontrol altında olduğunu şimdiden söyleyebilirim size. En iyisi bunlar kırılmadan ben aksesuarları hemen ortadan kaldırayım. Evet, geldim. Tabii bu çizim tekniğinde ihtiyacımız olan bir kurşun kalem, bir de keçeli kalem veya iki tane keçeli kalem. Çünkü yetmeyebilir ve keçesi bitince ondan sonra işiniz yarım kalabilir. Şimdi ne yapıyoruz? Karelerimize bakıyoruz. Kareleri duvara çiziyoruz. Hadi bakalım. Önce kaşın olduğu bölümde kendimize bir çizgi belirliyoruz. Daha sonra o kareleri işaretlemeye devam ediyoruz. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Birinci bölüm, ikinci bölüm ve üçüncü bölüm. Daha sonra bakıyoruz. Arada bir boşluk var. Ben genelde göz kararı çizmeyi tercih ediyorum. E, gözümüz ne de olsa yıllardır böyle metreleri ve e, cetvelleri tutarak yaklaşık olarak birbirini yakaladığını düşünsem bile kelimeleri bazen yan yana da getiremiyor olabilirim. Neden derseniz bir yerlere yetişme çabasındayım da ondan, izninizle. Merkez bir ve iki. Az çok kareleri belirledim. Her yeri de çizik içinde bırakmak istemiyorum. Onun için şimdi sıra geldi gözümüzü çizmeye. Kağıdımızı hemen ön tarafa koyuyoruz. Arada sırada kopya çekmenin bir zararı yok herhalde. Onun altında şu var. Yok, böyle olmayacak. En iyisi elime almak. Evet, başlangıçlar hep zordur. Ama başladıktan sonra arkası gelir. E, resim çizmekten korkmayın. E, hata yapsanız bile her zaman bir silgi bulunur. En kötü ihtimalle bütün duvarı silebilirsiniz. E, bomboş bir duvarda bir hareketliliğe her zaman ihtiyaç vardır. Her zaman söylediğim gibi. Ne diyoruz? Tasarım cesaret ister. Buyurun devam ediyoruz.
Evet, şablon şu anda hazır. Kurşun kalemle. Belki şu anda ekranda çok da net görünmüyor. Zaten amacım net görünmemesi ve asıl cesaret şimdi başlıyor. Birinci gözümüzü bitirdik. Şimdi sıra geldi ikinci göze. Yani yukarıya bakacak sağ gözü çizeceğiz. Biraz daha dar. Şimdi çizimi yaptıktan sonra e, tabii kolunuz biraz yorulmaya başlıyor. Şöyle uzaktan bir bakmanız gerekiyor. İzninizle şöyle bir uzaktan bakalım. O ince detaylar. Gerçi bir göz büyük, bir göz küçük gibi oldu. Bunda bir şey var. O biraz daha büyük olabilirmiş. Bunu biraz daha altını şey yapıp aslında bunu biraz daha büyük yapmış olsaydık daha iyiymiş.
Şimdi geldik asıl önemli noktaya. Bakın ben biraz oranı kaçırdım. Ama hiç sorun değil. Burada ne diyoruz? Tasarım cesaret ister. Bu kaçırdığınız oranı biraz da mesela şöyle bir saç dökümü yaparak toparlayabilir miyiz? Onu deneyeceğiz. Ee, hiçbirimiz mükemmel değiliz. Hepimiz her zaman hatalar yapabiliriz. Önemli olan onları telafi etme çabası. Evet, resmimiz toparlandı. Şimdi her zaman söylediğim gibi tasarım cesaret ister. İşte resmimiz ve işte yaptığımız resim. Bazı değişiklikler yapmanız mümkün. Her zaman hayal gücünüze güvenin. Ne diyelim? Abone olun, zile basın ve bizi devamlı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.